Evli adam, iki çocuğu var ama kadını aldatıyor. Kadın ne yapmalı? Bu yüzden kadına günah yazılır mı? Bu tarafın söylediğine göre ortada bir olumsuz durum var. Adam ikinci bir kadınla beraber. Ya İslam şeriatına göre baktığında kadının birisini adam gibi bakıyorsa, çoluğunu çocuğunu ihmal etmiyorsa, fizyolojisini, psikolojisini, her şeyini yerine getiriyorsa İslam hukukuna göre ikinci bir kadınla da evlenebilir. Ama bizim toplumumuzda bir adamın ikinci bir kadınla evlenmesi çok abes görüldüğü için böyle bir şey direkt suç. Bir de şöyle oluyor tabii, insanlar şöyle yapıyorlar. Kadının birisiyle ilgileniyor, öbürüsünü tümden terk ediyor. Haksızlık yapıyor yani. Kardeşim istemiyorsan boşa kadını, çoluğuna çocuğuna da adam gibi bak. Ondan sonra da git hangi kadınla evlenirsen evlen. Hem bu kadını mağdur ediyor, hem çocukları mağdur ediyor, hem öbür kadının da aslında durumu çok sağlam değildir yani. Onun da mağdur olma pozisyonu çok kolaydır. Şimdi bakın şunu düşüneceğiz. Bu konunun içinde o söylenebilecekleri söylüyorum. Bir erkek fıtratı sağlamsa, hak, hukuk, adalet biliyorsa kolay kolay evi terk edip gitmez. Sağlam adamsa yani. Evde sebepler vardır. Yuvayı dişi kuş yapar, dişi kuş korur. Ama maalesef dişi kuş yıkabiliyor da. Bu pozisyon oluşturmayacak kadın. Kocasını evde tutmayı bilecek. Ya bunun için illa taklatması gerekmez. Normal insani ilişkiler insanları bağlar. İki, adam fıtratı bozuksa ya bu evde değil 40 tane eve soksanız o adam zaten her yerde aynı haltı yer. Yani bu kadına zarar veren adam öbür kadına da zarar verir. Öbür kadının durumu da sağlam değildir. Ama ne hikmetse kandırılmaya çok müsait bir kesim var. İki tane yalan söyledi mi gönlünü çeliyor. Demiyor ki ya bak benden önce bir kadın var, orada iki tane çocuk var. Onları şimdi şöyle şöyle yapabiliyor, yarın bana şunları yapabilir diye düşünmüyor bile o kadın. O adamla beraber oluyor. Kadının hem cinsi. Hadi bakalım bunu nasıl izah edeceksiniz? Bunlar haksızlıklara gerekçe olmaz. Benim söylediğim şey haksızlıkların üzerini örtmek için değil. Toplumsal anlamda dejenere olmuş insani ilişkilerimizi ortaya koymak için. Bir insan sizin yanınızda dururken üçüncü bir insana kötülük yapabiliyorsa döner size de yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayın.